Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Çağdaş İlim markalı tasarım çantalarımın e, sıfırdan başlayıp e, paket haline gelene kadarki sürecini videosunu çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Örnek olması açısından e, böyle küçük boy bir çanta tercih ettim. E, nasıl başlıyoruz onu göstereceğiz. Öncelikle boyalarımızdan başlayalım. Hazırladığım karışım boyamın özelliği çok çabuk kuruması. E, bu da çalışmamı kolaylaştırıyor. E, çanta üzerine ya da uyguladığım obje üzerine tutunması e, en büyük özelliği e, ve parlak olması. Daha önce e, bu çanta üzerine e, çalışmayı e, denemek isteyen ressam arkadaşlar oldular. Akrilik ya da normal yağlı boya e, uygulandığında ya soyulma ya dökülme, uzun süre bekletme gibi sonuçlar doğabiliyor. Tavsiye etmiyorum. Ham maddesini aldıktan sonra e, boyayı çeşitli karışımlar uygulayarak ki e, benim babam kimya mühendisi, onunla birlikte e, keşfettik bir boyayı ve e, bildiğiniz gibi patentini aldım. E, özel bir boya. Çantaya boyayı uyguladıktan sonra özel bir madde ile onun dokuya tutunmasını sağlıyorum. E, ve efekt uygulayacağım zaman da e, çeşitli efekt boyalar e, kullanıyorum. Tabii ki çanta kalitesine göre ve çantanın e, imal edildiği dokuya göre e, çatlamalar, e, soyulmalar e, görülebilmektedir. Hiçbir şey gibi bu da e, sonsuz değil. E, ama daha iyiye götürmeye çalışıyorum. Çantamızı paketler gibi, e, tıpkı bir e, tuvalin yüzeyi gibi e, etrafına boya sıçramaması e, ve daha iyi çalışmak için platformuma e, şu şekilde çantamı koydum. Gerekli ekipmanlarımı hazırladım. Fırçalarım, kahvem, boyalarım ve ben çalışmaya başlıyoruz. Genelde e, kurgudan uzak, tasarıdan uzak, e, ne yapmak istiyorsam e, çizmeden, boyamadan, e, kendi içimden geldiği gibi e, renklerimi e, planlayıp çalışmaya başlamadan önce e, belli renk öbekleri oluşturuyorum. E, en sevdiğim, bu çantada olmasını istediğim e, renkler turuncu, siyah, belki biraz mavi. E, kurgudan uzak bir şekilde çalışmaya başlayacağım. Boyaması biten ve imzası atılan çantalarımı bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Kuruması biten çantalarımın etiketlerini takıp kutusuna yerleştirip şu şekilde. Evet, çantamız kargolanmaya hazır. Yeni sahibi için yola çıkacak. Ee, burası benim atölyem arkadaşlar. Ee, ve hiçbir zaman benim için bir e, kazanç kapısı değil. Bu bir yaşam biçimi. Seviyorum üretmeyi, tasarlamayı çok seviyorum. Size şans getirsin. İyi günlerde kullanın. Merak eden ya da bu süreci Görmek isteyen arkadaşlarım için bu videoyu çektim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm, sanat her elde, sanat her evde diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.